Hepinize selam dostlar. Network T V kanalına hoş geldiniz. Ben Bora. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Bastion hakkında konuşacağım. Umarım beğenirsiniz. Evet, bildiğiniz üzere bu sene Hades ile ortalığı kasıp kavuran Supergiant Games'in ilk oyunudur Bastion. Bastion'ın asıl ana özelliği, çok bilinmesinin sebebi iki bin on birde, yani iki bin onda Limbo çıkmış, Super Meat Boy gibi oyunlar varken indie'lere bunlarla beraber Bastion aksiyon yönünde yol veren oyunlardan birisidir. Ve içinde R P G öğeleri de vardır.
He don't stop to wonder why. Finds his lifelong friend just lying in the road.
iki bin on birde çıkmasına rağmen hala iki bin yirmide bile indie kalitesi olarak yetişemeyen çok oyun görüyoruz Bastion'a. Ve bu da kendisinin ne kadar zamanın ilerisinde bir indie olduğunu rahatlıkla gösteriyor ve oynarsanız da anlayacaksınız. Senaryo ile başlamak istiyorum. Hikaye karakterimizin, Kid'in yani, afete karşı uyanışıyla başlıyor. Yok olmuş bir dünya ve bunu geri getirmeye çalışan bir savaşçı uyanışıyla. Oynanış süresi her ne kadar kısa olsa da aksiyon dozajını çok iyi yere taşıyan sanat tasarımı ve kalitesiyle, yani sanat tasarımı olarak sadece görsel değil, işitsel olarak da bambaşka bir yere taşıdı Bastion. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim sanat tasarımından bu kadar bahsedince oradan girmek istedim. Grafiklere gelecek olursam Supergiant hep yapıyor bu, bu görselliği. Hades, Pyre, Transistor, ya bunların hepsinde çok iyi görsellik var. Gerçekten hepsinde var ama bana kalırsa Bastion bu konuda görselliği en iyi olan oyun. Ha, İlk oyun yaptıklarından beri ne Hades, ne Transistor, ne de Pyre bunu geçemiyor bu konuda Supergiant Games'e, ki sadece o da değil, sanat tasarım konusu deyince sadece görsellikle kalmıyor. Herkese hitap edecek, kulağa hoş gelen müzikleriyle de devam ediyor. Hatta öyle müzikler var ki Steam etiketlerinde harika müzik etiketi ön plana çıkıyor. Ve gerçekten o yıllara rağmen, hani iki bin on bir indie oyunların daha bilinmemesine rağmen bağımsız olarak böyle bir, e, işin altına girerek müzik ve görselliğin hani çok öne çıktığı ve oynanışın da yine de bunu çok iyi desteklediği senaryosuyla beraber böyle bir oyun çıkması gerçekten bana acayip geliyor ki sanat tasarımı olarak müzik, görselliğin yanı sıra bir de bir anlatıcı var. Sesine hayran kaldım gerçekten. Hani oyunda biz kidiz ama içimizde mesela konuşmuyoruz. Bir anlatıcı bize hikayeyi anlatıyor ve bu hikaye, bu hikayeyi anlatırken gayet güzel bir dille anlatıyor. Ben gerçekten bayıldım anlatıcının sesine. Anlatıcı hikayeyi asla baymamasını sağlıyor. Her ne kadar klişe bir senaryo olsa da, yani bir kahramanın dünyayı kurtarması klişe bir senaryo olsa da güzel işleniyor.
Güzel işlenmesi dışında çok seçenek olmasa da, çok az R P G olsa bile o seçeneklerin hikayeye etki etmesi, hatta sonunu bile değiştirmesi gerçekten çok güzel bir detay olmuş oyunlara göre ve bu yıllarda bile görmek istediğimiz şeyler aslında bunlar. Oyunun aksiyonuna gelecek olursam, oyunun aksiyonunda inanılmaz bir çeşitlilik var bana kalırsa. Ama oyunun onlarca, yeni yerlere gittikçe, yeni mekanlara gittikçe onlarca farklı çeşitli silahları, efendim uzak yakın fark etmeksizin birbirinden bağımsız silahları var. Ve bu silahlarla gerçekten güzel kombolar yapılabiliyor aslında. İyi damage'ler verilebiliyor. Oyunda da birazcık taktik yapmanız lazım. Hangisine neyle vursam acaba falan diye. Ne kadar iyi bir aksiyonu olsa bile yalnız bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Düşman çeşitliliği yok. Var. En başlarda var aslında düşman çeşitliliği. Gerçekten güzel bir düşman çeşitliliği var hatta. Her mekana gidiyorsunuz ve orada nasıl anlatayım size? Farklı farklı mekana göre düşmanlar geliyor. Mesela bitkili mekana gittiğinizde öyle bir düşman geliyor veya farklı mekana gittiğinizde ona göre düşman geliyor. Fakat bu düşman çeşitliliği bir yerden sonra yok. Evet. Yani sadece aynı düşmanın farklı formu ve ufak farklı hareketler yapıyor. Ama verdikleri damage falan aynı. Ya onun bir, bir üst modül hali çıkıyor. Bu konuda düşman çeşitliliği konusunda gerçekten kaçınılmış. Ama oyunları baz alırsak bunu çok da takmıyorsunuz. Çünkü öyle bir aksiyon vermişler ki aynı düşman olsa bile o aksiyonu yaşamaya devam edebilirsiniz.
Kid maybe shouldn't have done what he just did. Bad time to run out of black tonic. Robs a scumbag of his last meal.
Dediğim gibi bir kısmına kadar fark edilmese de bir zamandan sonra artık o düşman çeşitliliğinin olmadığı fark ediliyor. Fakat aksiyonla ilgili tek sıkıntı burada değil. Tek burada bitmiyor. Oyunda hiç boss fight. Oyun çok tekrara düşüyor. Gerçekten hani bir yandan sonra oyun çok tekrara düşüyor ama silahlarınızla falan bunu gölgeletmeye çalışıyorlar size. Yine de yarı bile demeyi şey yaptığımız boss fight gibi gösterdikleri yerler var. Onun dışında bir tane boss fight yok ve hikayesi uygun aslında. Boss fight yapmaya gerçekten senaryosu uygun. Senaryosu da güzel bu sırada. Güzel işlenmiş dedim işte klişeyi. Bunu bir de boss fight'la süsleselerdi gerçekten tadılma, tadından yenmez olurdu. Bir tane bile boss fight yok oyunda maalesef. Hikaye anlatımını güzelce destekleselerdi çok daha iyi olurdu. Ama yine de R P G seçimleriyle, seçim öğeleriyle bu boss fight'ındaki eksiklikleri, hikayedeki şeyleri biraz gidermişler. Aslında çok değil, iki üç kere falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Size ona bir seçim veriyor ve bu bayağı da oyunla ilgili bir şeyleri etkiliyor aslında bakarsan. Sonun, sonunu da etkiliyor. Oyun ortasında bir seçim vardı. Diğer seçime bakmadım ama büyük ihtimal diğer seçimde de bayağı bir etkileyecekti. Çünkü manyak bir seçimdi. Bastion hakkında aslında çok bir şey diyemiyorum. Çünkü beş saatlik bir oyun. Son olarak üstünden geçebilirim şu an sadece. Görev dizaynı ve puzzle'larından bir de bahsedeyim.
Bölüm dizaynı olarak çok güzel gerçekten. Hani ama o da bir süre sonra tekrara düşüyor. <laughs> Düşmanların azalmasıyla beraber bölüm dizaynı da bir süre sonra tekrara düşüyor. Tekrara düşmesiyle beraber de zaten düşman çeşitliliği aynı oranda azaldığı için şey oluyor. Bir arada bir mekanik geliyor, sadece o zaman değişiyor. Ama yine de bölüm dizaynları her zaman güzel. Yeni yeni bölüm dizaynları da getiriyorlar. Gerçekten ben bölüm dizaynını da beğendim. Puzzle'lara gelecek olursak puzzle'larda hiçbir şey yok. Yani puzzle bile diyemey-, demeyiz hatta ona. Ufak ufak sadece birazcık zorluk çıkarsın diye yapmışlar. O düşmanlarla daha çok savaşmamız için. Yani oyunun aslında geneline baktığımızda çok kaliteli bir oyun. iki bin on birde çıkmasına bakmayın derim. Her ne kadar klişe olsa da güzel bir senaryosu var. Müzikleri ve görselliğiyle de kendini hayran bırakıyor zaten. E, aksiyonun çeşitliliği bol. Boss fight yok. Ve düşmanları çok az bir süre olsa bile tekrar ediyor. Yani oyun arada tekrara düşebilir. Haberiniz olsun. Bastion yani piyasaya indie oyunların aksiyonuna yön veren ve Supergiant Games'in ilk oyunu olan Bastion ile ilgili tek söylemek istediklerim bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.